Gene gidelim.
Yine ne dedim? Kardeşini bırakayım beraber oynayın olur mu?
Hı?
Kardeşini bırakayım beraber oynayın.
Bu aç beni oynasın.
Dur şimdi ben böyle bırakayım da. Sen oyna, kardeşini de aç.
Havası mı bakıyorsun?
Hı?
Hava bir vakitte.
Hı hı. Sen oynamaya devam et. Ben kardeşini bırakayım, o da oynasın sizinle.
Bana söyle.
Evet. Hadi bakalım, kurban olurum. Hadi abinle beraber oyun oynayın. Ay çok seviniyor oyuncak görünce Roşat.
O bende konuşuyor.
Seninle konuşuyor. Abi ne yapıyorsun diyor.
Kapatma anne.
Yok kapatmadım, size bakıyorum.
Ne bakıyor?
Hadi benim ağzı çikolata olan oğlum oyna bakalım.
Bu ne?
Tren kardeşine de oyuncak ver.
Ah. Bu ne?
Tencere kapağı Roşat, onu kaç defa konuştuk.
Ya yerine koyuyorsun, yerine koymuş.
Hadi oyna bak.
Bu ne?
Tencere kapağı.
Bu ne?
O da tencere.
Ya bebek bu yemiyor.
Yemiyor mu?
Hı hı.
O oyuncak yenmez ki.
Nasıl yeme?
Bebeğin dişi çıktığı için dişleri kaşınıyor, oyuncaklara bazen ağzına doğru götürüyor.
Ya her çocuğu ondan altına koyacaksın.
Evet.
Attı. Hadi.
Sen oyun oynama. Devam et hadi.
Hadi bana tüy.
<laughs>
Anne sor. Baba Mehmet de Mehmet amcam da yatıyor.
Ha.
İkisi yatıyor.
Dayı amcayla Mehmet amcan yatıyor değil mi?
Aha orada yatıyor.
Dayı Mehmet.
Bir de Mehmet burada da yatıyor. Kendisi orada yatıyor.
Rüşat, Emrah geliyor. Hadi siz oynayın hadi.
Hadi gel. Gel bebek. Hadi ona. Ona ona.
Yavaş dikkat et, ayağı kırılır.
Anne buraya çıktı. Bir parça bir şey yok.